Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bakın şöyle işkembe modeli deniyor buna. Böyle güzel bir örgü modelini göstermek istiyorum. Yapılışı ilk sıralar biraz karışık gibi gelse de ilk 4-5 sıramızı çıktıktan sonra gayet rahat bir şekilde ilerleyen bir model arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir görüntüsü var. Bebek yeleklerinde, hırkalarında kullanabileceğiniz çok çok güzel bir örnek arkadaşlar. Ben bu kadar küçük bir parça çıkardım ve gerçekten yapılışını da örülüşünü de modelin kendisini de çok beğendim. Yumuşacık oluyor. Kullanmış olduğum şöyle bir lila rengi arkadaşlar. Hemen size onun numarasını da göstereyim. Çünkü numara soran arkadaşlar oluyor genelde. O yüzden şöyle numarasını da göstereyim sizlere. Çok güzel bir lila rengi arkadaşlar. Alize Happy Baby'nin ipi ve ben şimdi bunu böyle lilayla çıkardım. Şimdi yapacağım ip de böyle bir güzel bir bebe mavisi. Hemen onun numarasını da size göstereyim. Yine aynı şekilde Happy Baby ip arkadaşlar. Ve bu model için söyleyebileceğim bir başka şey de mesela şiş numaraları burada 3-4 numara diyor. Bakın şöyle bu ipin üzerindeki şiş numaralarından bahsediyorum. 3-4 numara diyor arkadaşlar. Fakat bu modeli yapmak istediğiniz zaman bir yarım numara daha şişinizi hatta bir numara da olabilir. Mesela 5 numarayla da örebilirsiniz bunu. 4,5 numarayla da örebilirsiniz. Bak bu mesela 4,5 numarayla örülmüş bir örgü arkadaşlar. 4,5 numara bu şekilde oluyor. Ve gerçekten bakın yumuşaklığı gayet güzel. Sert bir model olmadı. Güzel oldu arkadaşlar. Bakın arkası da bu şekilde modelimizin. Şimdi hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu modelimizi yaparken tek sayılarda ilmek üzerine yaparsanız güzel denk geliyor birbirine. 2, 3, çok aldım. Ben size şöyle az bir sayıda göstereceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 11 tane ilmek attım. Şimdi ben size bunun 11 ilmek üzerinde göstereceğim arkadaşlar.
Siz de dediğim gibi tek sayıda ilmek alın. O şekilde başlayın. Şimdi biz bu sıramızı öncelikle şöyle bir düz örgü örelim. Bir sıra. Şöyle bir sıramızı böyle düz örgü yapacağız. Evet, bir sıra düz ördükten sonra şöyle şimdi arkadaşlar modelimize bu sırada başlıyoruz. Şimdi bakın ilkini örmeden alıyorum. İpimi ön tarafa attım. Bir tane düz örüyorum. Bir tane düz örer gibi ipimi atıyorum. Fakat örmeden şişimi alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane örüyormuş gibi ipimi attım, şişimi aldım. Bir tane ördüm. Bir tane örüyormuş gibi şişimi aldım. Şimdi bu sıramızı bu şekilde son ilmeğimi de düz ördüm ve şöyle bir görüntüsü oldu arkadaşlar, bakın. Son ilmeğimizi de düz ördük. Şimdi döndüm. Döndükten sonra bakın arkadaşlar yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi ön tarafa attım. Şimdi bu sırada tek ilmekleri düz öreceğiz. Bakın bu tek ilmeğimiz. Bunu düz örüyorum. Bu üst üste olan ilmeğimi şişime kaydırdım. Tekrar yandaki tek ilmeğimi düz ördüm. İkili olan ilmeğimi şişe kaydırdım. Tek ilmeğimi düz ördüm. İkili olan ilmeğimi şişe kaydırdım. Bu şekilde bu sıramızı da Ördüm. Son ilmeğimi de yine düz örüyorum. Bakın bu sıramız da bu şekildeydi. Tekrar dönüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi burada bakın. Tek ilmeğime ipi doladım. Şişimi aldım. Şuradaki çift ilmeğimi düz olacak şekilde ördüm. Tek ilmeğime tekrar ip doladım, şişimi aldım. Çift ilmeğimi örüyorum. Tek ilmeğime ip dolayıp alıyorum. Çift ilmeğimi düz örüyorum. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz. Tekrar doladım. Son ilmeğimi düz ördüm. Bakın arkadaşlar. Böyle bir görüntüsü var. Tekrar döndüm. Şimdi bakın. Tekrardan ilmeğimi aldım. Bu sıramızda bakın burada çift ilmeğimiz geldi. Burada çift ilmeğimizi arka tarafta ilmeklerimizi örmüştük. Ön tarafta bakın burası örgümüzün ön yüzü. Çift gelen ilmeklerimizi şişimize alıyoruz. Tek ilmeklerimizi ön yüzde arkadaşlar bunu yapıyoruz. Tek ilmeğimi örüyorum. Çift olan ilmeklerimizi şişimize alıyoruz. Tek olan ilmeğimizi örüyoruz. Çift olanlar şişe alınacak. Tek olanlar düz örülecek. Örgünün ön yüzünde arkadaşlar. Burası örgümüzün ön yüzüydü. Çift olanları ilmeğimizi şişimize aldık. Tek olanları düz ördük arkadaşlar. Burası örgümüzün ön yüzü. Tekrar dönüyorum. Şimdi burası örgümüzün arka yüzünde de bakın arkadaşlar. Çift olan ilmeklerimizi düz öreceğiz. Tek olan ilmeklerimize ip dolayacağız arkadaşlar. Çift olanlar düz örülecek. Tek olanlar şişe alınacak. Bu şekilde arkadaşlar sıramızın sonuna kadar da ilerleyelim.
Ve bakın bundan sonrası zaten modelimiz çıktı. Yani modelimizin bütün aşamaları artık böyle. Bakın burası arka yüzüydü. Şimdi bakın arkadaşlar. Burası ön yüzüydü. Hatta bakın belirmeye başladı. Şöyle. Ön yüzünde yapacağımız işlem, ön yüzünde yapacağımız işlemimiz tek olanları burada tek olanları örüyorum. Çift olanı şişime alıyorum. Ön yüzde bunu yapacağız arkadaşlar. Tek ilmekleri öreceğiz. Çift ilmekleri şişimize alacağız. Ön yüzde bunu yapacağız. Tek ilmekler örülecek. Çift ilmekler, yani üstü dolanmış olan ilmekler şişe alınacak arkadaşlar. Burası ön yüzümüz. Bakın modelimiz çıktı. Arka yüzümüzde de tekrar örmeden aldım. Tek ilmeklerimizi burada da bunları dolayacağız. Şişimizi alacağız. Çift ilmeklerimizi öreceğiz arkadaşlar. Tek ilmeği doluyorum. Çift ilmeğimi düz örüyorum. Tek ilmeğimi doluyorum. Çift ilmeğimi ördüm. Doladım. Ördüm. Doladım ve en sonuncusunu zaten kenar ilmeğimizi de örüyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle yavaş yavaş modelimiz belli olmaya başladı. Evet arkadaşlar, mantığı anlamışsınızdır. Bir sıra daha yapıyorum son bir kez. İlk ilmeğimi aldım. Bakın burası ön sıra, pardon ön yüzümüz. Ön yüzümüzde ilmeklerimi, çift olan ilmeklerimi şişe alıyorum. Tek ilmeklerimi düz örüyorum. Şişe aldım. Düz ördüm. Şişe aldım. Düz ördüm. Şişe aldım. Evet, burası ön yüzümüzdü. Ön yüzümüzde çift ilmeklerimizi şişe aldım. Tek ilmeklerimizi doladım.
Arka yüzümüzde de arkadaşlar çift ilmeklerimizi örüyoruz. Şöyle tek ilmeklerimizi doluyoruz. Bu da arka yüzümüzde yapacağımız işlem. Başka da hiçbir işlemi yok arkadaşlar bunun. Tek ilmeklerimizi arkada doluyorum. Çift ilmekleri örüyorum. Evet, işte bu kadar. Yani ön taraftaki ilmeklerle arka taraftaki ilmeklerin yapımı bu şekilde olacak. Model iki sırada zaten böyle çıkıyor arkadaşlar. Ve bittikten sonra gerçekten gayet güzel ve şık bir model ortaya çıkıyor. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım sizlere bu güzel modeli anlatabilmişimdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olun. Abonelikler ücretsiz. Bana destek amaçlı abone olacaksınız. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden hepinize kolay gelsin diyorum. Şöyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.